Kim o kızım? Kim o Lisa? Bekle, hayır gitme oraya. Gitme oraya. Gel buraya çabuk. <laughs> Yani ben seviyorum diye. Bak kız bak bir de cevap veriyor bana ya. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere AdSense yani YouTube para kazanmam açıldı. Teşekkür ederim. Abone olan herkese, destek olan herkese. Bugün köpeğim Lisa'yı yıkayacağız arkadaşlar. Ee, köpek nasıl yıkanır onlar hakkında konuşacağız. Ayrıca bir de Timsah Oscar evden kaçtı. Onun nasıl kaçtığını anlatacağım size. Hadi o zaman fazla uzatmadan videoya başlayalım. Gel kızım. Arkadaşlar köpeğinizi yıkarken suyu küçüklükten beri alıştırır, sevdirirseniz hiçbir zaman için sorun yaşamazsınız. Değil mi kızım benim? Değil mi kızım Lisa? Boncuk benim, boncuk boncuk. Çok güzel bir kız bu. İlk baş arkadaşlar hafifçe bir köpüklüyorsunuz köpeğinizin vücudunu. Şu banyo şeyleri var. İnsanların duş aldıkları. Şu suyu kapatayım. Dur kızım dur. Gel. Gel, gel, gel. Oy hoppa. Dediğim gibi arkadaşlar köpeğinizi küçük yaşta itibaren alıştırırsanız suya, e, banyo yaptırmaya hiçbir sorun yaşamazsınız. Rahat rahat yıkarsınız hayvanınızı. Değil mi kızım? Bu kokarca bu kız ya. Ay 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 çok seviyor bu beni. Çok seviyor, çok seviyor. Ay görüyor musunuz arkadaşlar? Aman aman aman. Bu kendinden geçiyor banyo yaparken. Şey değil arkadaşlar, unutmayın hiçbir zaman için. E, şampuanı ben çok kullanayım, e, çok temizlensin. Öyle bir şey yok. Yeterince şampuan kullanırsanız hem köpeğinizin derisine iyi gelir, hem daha sağlıklı olur. Değil mi kızım benim? Lan bu kız küçücük ya. Bu kız küçücük ya. Ay. Ay boncuk bu. Hoşuna gidiyor ama görüyor musunuz arkadaşlar? Oscar'ı anlatayım. Ee, ben üst kattaydım. Alt tarafta da Lisa ile Oscar var. Bu hanım kızımız kapıları falan açabiliyor arkadaşlar. Ee, duş alıyordum yukarıda ben de. Üst katta. Gel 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 kaçma gel. Üst katta duş alıyordum. Bir baktım takır tukur ses geliyor. Dedim herhalde Lisa bir şeylerle karıştırıyor. Abi duş aldım, aşağı indim, şey yok, Oscar yok. Yan komşuya gitmiş, hemen bizim yan tarafa. Onlar da e, hem burada evleri var, hem yan tarafta hem diğer tarafta. Üç evleri var. Ya Lisa dur kızım gel, bir şey anlatıyorum bak gel. Kadın da bana dedi ki, dedi ne kaçtı dedi. Dedim, dedim hayvanım kaçtı dedim. Dedi kedi mi dedi. Ses çıkartmadım. Bir daha sordu, kedi mi dedi, köpek falan dedi. Dedim timsah dedim. Timsah mı dedi.
Şaşırdı onlar da. Getirdik. Sonunda. Dur kızım dur, gitme. Gel gel, koşma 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 koşma. Gel buraya. Gel buraya, gel çabuk. Gel çabuk buraya. Gel çabuk buraya. Bak seni izliyor onlar. Niye yaramazlık yapıyorsun? He? Çok kirliyse hayvanınız arkadaşlar. İlk baş üstündeki kiri atmak için böyle bir kere şampuanlayın. Ondan sonraki süreçte bir tane daha böyle. Dur kızım aman. Ondan sonraki süreçlerde tekrar bir kere daha şampuanlayın. Gel buraya. Gel buraya çabuk. Gel buraya çabuk. Otur. Otur. Otur kız çabuk. Bak kızarım senin, bak kulaklarını keserim senin çoksa. Dön de seni görsünler şöyle. Heh. Getirdik nihayetinde eve. Yani Oscar'la şey e, Lisa anlaşıyorlar okey de. Oscar'ın gitmesi tabi sorun oldu. Kanter döktüm. O yüzden alnının üstündeki birazcık böyle kızarıklık var arkadaşlar. Bir uğraştım bayağı bir ara. Şu küçücük bir ara var böyle. Yani beş santimlik bir ara oraya girmiş bir de. Küçük olduğu için kendisi. Aldık getirdik, şuraya koydum sonuçta. Kabın içine. Lisa da oraya bakıyor. Kim o Lisa? Kim o Lisa? Anlıyor bu arada arkadaşlar <laughs> böyle kıs kıs verince. Ya gel ya. Gel, nereye kaçıyorsun sen ya? Civcivlerimiz de arkadaşlar, bıldırcınlarımız bu arada. Bayağı bir ötmeye başladılar. Yakındır yumurtlamaları, yani yaklaşık bir haftaya kadar yumurtlamaya başlarlar. Birçoğu arkadaşımız demiş ki işte abi altına şey koy, e, talaş koy, sıcak olması gerekiyor falan diye de. Tayland zaten yeterince çok sıcak, bir de yani benim izlediğim videolarda, gel kızım buraya. Gel, gideceğim gideceğim, onlar senin arkadaşın. Ee, izlediğim videolarda arkadaşlar bıldırcınların genellikle böyle hafiften meyilli bir böyle kafesleri var. Yumurtluyor kafesler, kafesine o meyilli olan yerden gel buraya gitme. Şampuanlısın. Kayıyor bir de ayakları. Bak dur bir şey anlatıyorum ben ya. Bak seni şöyle ayaklarını bir kaydırayım bir senin. Hoppa. Heh. O bahsettiğim kafesin e, eğilme yerinden arkadaşlar. Oradan yumurtalar kayıyor aşağı doğru. Hiçbir şekilde şeylerle, bıldırcınlarla bağlantısı olmuyor. Bu arada birçok arkadaşımız gömleğimi sormuş arkadaşlar. Gömleğim benim bu nikah gömleğim arkadaşlar. Nikahta bu gömleği giydim ben. Diyeceksiniz ki öyle nikah şeyi, e, nikah gömleği mi olur diye. Evet arkadaşlar. Farklılık olsun dedim. Ayağa bakın nasıl.
Ay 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 ay, kapkara su çıktı bu kızda. Ay ay ay, maymun bu kız, maymun. Memesine bak, memesine, küçücük bu kız. Ya seni bak ben yiyeceğim böyle ya, böyle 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 böyle. Hı. Masaj yapacağım sana böyle. Ha. Ay. Ay. Nasıl hoşuna gidiyor ama değil mi? Ya dur ya dur. Ay. Ay ay, seni çok seviyorum ben. Seni çok seviyorum Lisa. Ay cici bu kız, cici. Cici oluyor bak, cici. Mis gibi olacak bu kız.
Simsiyah çamur çıktı bunun üstüne ya.
Küçücük bu kız. Küçücük, bunu okula götüreceğim, okula. Okula başlayacak bu çocuk. Kreşe gidecek. Siz de hayvanlar besliyorsanız arkadaşlar, yani hayvanlarınız varsa onlara böyle çocuk gibi davranın, onlar algılıyorlar. Çocuğum dursana. Bak senin ağzını ısıracağım ha bak. Bekle, hayır gitme oraya.
Gitme oraya.
Gel buraya çabuk. <laughs> Gel buraya çabuk. Gel buraya. Şşş, kime diyorum ben? Gel çabuk, üstündeki şampuanı getirelim gel. Gel gel gel. Fıtı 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 fıtı. Ay. Cici oluyor bu kız, cici. Cici oluyor bu kız. Lisa'nın şu şampuanını falan yıkayayım arkadaşlar, şey götü göndereyim arkadaşlar, suyla bir durulayım. Göstereceğim size şimdi bıldırcınları.
Kaçma.
Anladı şimdi bittiğini. Kaçma çocuk. Kaçma kaçma, gel buraya. Ya gelsene buraya, nereye kaçıyorsun ya sen? Küçük müsün sen? Kocaman kız oldun bak, seni okula götüreceğim diyorum. Hala burada böyle çocuk çocuk hareketler yapıyorsun ya. Çocuk çocuk hareketler yapıyorsun hala ya. Seviyor musun suyla oynamayı? Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Oh mis gibi oldu bu çocuk ya.
Yıkandık arkadaşlar, tertemiz olduk. Oscar'ı da şimdi şuraya çıkarttım balkona. Şunun içine koydum şimdilik. Lisa, temizlendin mi kızım sen? Sen temizlendin mi ya? Bırak onu, hayır parçalama. Bak sana her zaman şey alıyorum. Banyo şeyi alıyorum. Bırak onu çabuk. Bak işte ya.
Bak bak gel buraya çabuk. Bak civcivler orada. Bakın arkadaşlar bıldırcınlarımıza. Bir tane aralarında bir yaramaz var arkadaşlar. İnanılmaz, ne birine yemek yediriyor. Bak şu şu şu. Şu görmüş olduğunuz var ya şu. Ne yemek yediriyor hiçbirine, ne böyle rahat bırakıyor var ya, onu ayıracağım ben büyük ihtimalle ya. Vereceğim ya da büyük ihtimalle birine. Bazen mama koyuyorum arkadaşlar. Su koyuyorum filan. Beni görünce hepsi geliyor böyle mama filan koyacağım diye. Abi bir tanesi o rahat bırakmıyor ki hayvanlara bir yemek yesin, bir şey yapsın. Gel buraya, seni daha yeni yıkadım. Çık dışarı çabuk. Gel buraya çabuk gel. Oscar nerede? Gel bak Oscar burada bak bak. Oscar burada bak. Bak bak Oscar burada. Sen yaramaz çocuk. Bu arkadaş da arkadaşlar kaçtı maalesef. Lisa hayır ya, dur seni ısıracak şimdi. Manyak mısın sen kızım? Sen nereye kaçtın az önce? Komşuya mı gittin? He? Komşuya mı gittin sen az önce? Seni bak döverim çocuk. Akıllı ol bir daha. Gitmeyeceksin bir yere. Yani ben seviyorum diye. Bak kız bak bir de cevap veriyor bana ya. Bir de cevap veriyor bana. Bak senin ağzını mı kırarım bak çocuk. Akıllı ol. Seni bak. Seni gıdıklarım bak. Diş mi gösteriyorsun sen babaya? He? Sen babaya diş mi gösteriyorsun bakalım? Ne bu ağız? Lisa seni ısıracak bak kızım. Bak seni ısırırım bak çocuk. Sevindin mi sen kızım? Sen güzel güzel yıkandın mı? Arkadaşlar e, tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olun. Destek olun. Daha da hızlı büyüsün. Daha fazla ekipmanlar alabileyim. Daha güzel içeriklerle karşınıza gelebileyim sizin. AdSense'imiz de açıldı çok şükür. Ee, video buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.